Stres, yorgunluk, gerginlik, özellikle uykusuzluk ve strese karşı, çünkü bu toplumu tehdit eden çok önemli rahatsızlıklardan, sıkıntılardan biri.
Uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma gibi rahatsızlıklar, tabii ki insan uykusunu alamıyor. Alamazsa bir gün sonra işe gittiğinde verimli olamıyor.
Hı hı.
Ve çalıştığı iş ortamında diğer insanlarla problem yaşıyor. İstanbul gibi büyük bir şehirde maalesef huzurlu uyuyamazsınız. Özellikle de merkezde, Fatih gibi <laughs> bir semtte yaşıyorsanız gece yarısı vatandaş sırf hava atmak için çevresindeki insanlara, dostlarına, komşularına böyle maganda türü insanlar motosiklete biniyor. Saat 1'de 2'de çok büyük gürültü yaparak egzozunu çıkartıyor bazıları, ekstra gürültü yapsın diye. <laughs> Çok tuhaf insanlar var. Yani telefon ediyorsun, şikayetçi oluyorsun, bir gün sonra yine yapıyor. Bir gün sonra yine yapıyor. İnsanlar uyuyamıyor. Yaşlı var mı, çocuk var mı, uyuyan insan var mı, işe gidecek insan düşünmüyor.
İşe gidecek var mı, yok mu?
Böyle bu tür insanlar Allah yardım etsin. Yani biraz akıldan noksan galiba. Yani Almanya'da bunu yapan kişiye cezası var. Kaç bin lira? 1500 euro öder.
Hı.
Bir daha da yapabilir mi?
Tabii parayı verdikten sonra yapamazsınız bir daha.
1500 euroyu öderse saat 10'dan sonra gürültü yapamazsın. Ama Türkiye'de saat yok ki. İsteyen istediği zaman gürültü yapıyor. Yani böyle bir kanun yok, düzen yok. Teksas'ta yaşıyor gibiyiz maalesef. Kedi otu birleşimindeki etken maddeler kişiye rahatlatır. İç huzursuzluk, korku, panik, uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma, hafif uyuma, uykuya dalamama gibi rahatsızlıkları olan insanlar için çok çok etkili. Yani bunu düzenli olarak kullansa hiçbir yan etkisi yok. Kimyasal madde yok. Kedi otunun çayını yapsa da iyi gelir fakat çok kötü kokar kedi otunun kökü. O kokuya tahammül edemezsiniz.
Aha.
Yani kötü bir kokusu var. Fakat ekstraktının hiçbir kokusu yok. Tadı güzel, içimi güzel. Yan etkisi yok. Kedi otu, uyuyamama, uykuya dalamama, Pasiflora Forte, o da aynı şekilde uyuyamama, uykuya dalamama, sinirsel nedenlerle mide ağrıları, sinirsel nedenlerle baş ağrısı, sinirsel nedenlerle kalp ağrılarına da etkili.